Selam herkese. Selam herkese. Ben Pınar. Uzun zamandır çekmek istediğim YouTube kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Şu an inanılmaz heyecanlıyım. Kaç tane video çektiğimizi tahmin dahi edemezsiniz. Ben Pınar Bolat. on dokuz Mart bin dokuz yüz doksan yedi Hatay İskenderun doğumluyum. on yıldır kadın kuaföründe mesleğimi icra ediyorum. Bu kanalı açmamın sebebi yapmış olduğum saçlar, makyajlar, bakımlar, maskeler ve maşalar, örgüler ve daha birçok şeyi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizlerle çekmiş olduğum video içeriklerini ve videoları beğenirsiniz ve daha çok daha güzel yerlere gelmiş oluruz. Şu an inanılmaz derecede heyecanlıyım. Daha fazla uzatmadan kanalımı şimdi videoyu burada sonlandırayım. Buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum aşağılarda yorum yapmayı, sosyal medyalarda paylaşmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim. Aşağıda sosyal medya hesaplarımı paylaşmış bulunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Görüşürüz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.